Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam arkadaşım.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler çok iyiyiz. Sen nasılsın İbo, iyi misin?
Elhamdülillah. Şükür, sen ne yaptın, nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim.
İyi, Allah şükrünü arttırsın. Çoluk çocuk ne yapıyor, nasıl?
Ellerinden öperler.
İyi, iyi.
<laughs> Hepsi evet.
Uzun zamandan beri görüşmüyoruz.
<laughs> Hepsi iyiler çok şükür. Okula devam, okul, meslek.
Allah zihin açıklığı versin.
Amin. Tüm e, tüm okula giden öğrencilerimize Rabbim zihin açıklığı versin. Rabbim yardımcılar olsun inşallah. Rabbim kolaylık versin. Bizler arkadaşlar dışarı çıktık İbo'yla. İlk önce sabahtan güzel bir alışveriş yaptık. Güzel bir alışveriş.
Radar vardı, el sallıyordum belki resim falan çekerse.
Öyle mi çıkacaktı?
Ne bileyim. Böyle mi çıkayım?
Oğlum poz veriyor. Sabah erkenden arkadaşlar yine bir alışverişe gittik geldik. Ee, oradan gelir gelmez kahvaltı yaptık. Ondan sonra tekrar dışarı çıktık. Esasında mutfağıma halı almak istiyordum ben. Halı dediğimde kilim arkadaşlar. Şöyle yolluk şeklinde. Ama e, benim var ama çok uzun. Kapısını açıp kapayamıyorum. E, çarpıyor ikide bir. Şöyle küçük ebatta, hani küçük boyda alayım dedim. Onun için gittik. Çocuk odasına da aldık. Benim odaya da aldık. Bir de mutfak, mutfak için almadım. Onu söyleyeyim. Ne niyetle gittim ama nerelere nasip oldu. Onları aldık. Geldik şimdi arabada. Uygundu da arkadaşlar. Fiyatlarda indirim vardı.
Hı.
Değil mi?
Yani yarı yarıya indirim vardı.
Aynen. Fiyat, e, elli eurodan kırk dokuz eurodan yirmi euroya düşmüştü.
Aynen.
yirmi. Hı hı. Onları aldık. Şimdi gezmeye devam. Dışarı çıktık. Gezme değil de. Evet, biz de dışarı çıkmışken biraz gezelim dedik. Sabah su alışverişi yaptık. Yine suları bırakmadık arkadaşlar eve. Anca alışverişleri taşıyabildik.
O da gıcır gıcır ötüyor.
Evet, arkada gıcır gıcır ses yapıyor. Gıcık ediyor beni. <laughs> Yan taraftaki araba selam verince ben de dedim nereden tanıyor? Halbuki yol istiyormuş.
Yok, biz zannettik oraya döneceğiz de.
He, Allah Allah, ben şaşırdım nasıl, niye bize öyle bakıyor konuşuyor diye.
Seviyorlar canım, sağ olsunlar.
Allah razı olsun onlardan. Hiç de tanımıyoruz, kim olduğunu da bilmiyoruz. Her neyse arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık işte, devam geziyoruz. Çıktık artık nereye gideceğiz bilmiyorum. Sabah yine toplu bir alışveriş yaptık. İbo, İbo haberlerde duymuş arkadaşlar.
Ha, şeyde televizyonda duydun değil mi?
Aynen Alman haberlerinde. Bilmiyorum, belki çoğu seyir arkadaşlar da görmüşlerdir.
Hı hı.
Çin'de ne diyorlar? Ee, alışveriş yapın diyor Çinliler. Yüklü alışveriş yapın diyor. Ve aynen.
Depolayın yani.
Ve cidden haberlere baktım. Çin süpermarketleri millet üst üste çıkmış. Alışverişte hiçbir şey kalmamış. Şahsi yani ilk pandemi gibi alışveriş yapmadık da normal alışverişimizi yaptık.
Evet.
Yani bunu böyle bir söylemek istedim tek. Cidden Çin bir bildiği var ki ne diyorum söylüyor bunu Çinliler. Acaba iki bir hasta, ikinci bir hastalık mı çıkartacak piyasaya?
Vallahi hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Aynen.
Sabah arkadaşlar alışverişe gittik. İşte e, birkaç şeker, un falan alayım dedim. Yine yağ alayım dedim bilirsiniz. Öyle hani bozulmayacak gıdaları depolayayım dedim. Depolama da hani arkadaşlar yine beşer tane yağ, şeker, un öyle şeyler aldım.
Her zamanki alışverişler.
Her zamanki gibi. Ee, ama evet cidden de marketlerde bir markette yağ yoksa diğer markette un yok, diğerinde şeker yok.
Ama bir şey yoktu, kalmadı.
Demek ki bu haberi burada bayağı bir yaygınlaştı, duyan olmuş ki herkes yine tekrardan toplu alışveriş yapmaya başladılar.
Bir de ateş pahası hepsi.
Aynen. Almanlar da öyle arkadaşlar. Almanlar da yapıyor. Türkler, yabancılar hepsi yapıyor. Kendisini garantiye alıyor. Çünkü ne olacağı belli olmaz.
Ama bir de vaka sayısı günden güne yükseliyor.
Evet, burada vakalar da çok yükseldi. Kaç bin demiştin İbo sen dün?
İki günden beri otuz beş binden aşağıya inmiyor.
Evet.
otuz beş, bugün otuz altı bin.
İlk defa oldu dedin değil mi sen öyle hani?
Pandemiden beri, yani ilk hastalığından beri ilk defa böyle yüksek çıkıyor iki günden beri.
Evet. Allah yine Allah korusun, evlerimizden ırak etsin. Hasta olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Tamam.
Buradan acil şifalar diliyorum.
Yani.
Böyle arkadaşlar. Dün e, İbo işten gelirken de kıymamızı aldı. Yine tavuk etlerimizi falan aldık. Arkadaşlar kıymaya da zam gelmiş. Ben geçen altı elli demiştim size kıyma. Hüseyin'e ben yedi euro vermiştim. O videomu izlediniz mi bilmiyorum. O zaman demiştim size fiyatını bilmiyorum. yedi euro verdim ama ya altı ellidir ya altı doksan dokuz. Kıyma yedi euro olmuş burada.
Benim aldığım kasap başka yerlerde yedi elli.
Öyle mi?
Ve ne dedi bana? Tanıdık kasap yani, sağ olsun abi. Bu sene sonu dedi, bil ki ne dedi? Kıymanın kilosu on lira.
on liraya kadar çıkacak.
on euro olacak dedi kıymanın kilosu. Ben şöyle bir durakladım. Ya onu bırak mesela e, bu sene başı, ay sene başında e, pideyi bir euroya alıyordum. Üçüncü, dördüncü ayda bir yirmi oldu.
bir yirmi. Şimdi bir kırk.
Cuma günü iki pide almaya gittim. iki kırk bıraktım kasaya. Abi diyor iki seksen dedim. Ne dedim, pideye de mi zam geldi?
Evet.
Yani ne alırsak alalım cidden aşırı bir zam var.
Her şeyde bir zam var arkadaşlar.
Sabah dediğim gibi muhabbet muhabbeti açıyor arkadaşlar. Bilmiyorum sıkıldınız mı? Eğer sıkıldıysanız buraları atlatabilirsiniz. Sabah dediğim gibi toplu alışveriş yapayım dedim. Ben böyle konservenin içinde nektari, yani şeftali söyleyeyim. Nektari kompostosu falan satılıyor burada hazır. Onlardan alıyordum. Böyle evde bulunduruyorum. Pilav, makarna yaptığım zaman yemeklerin yanına açıyordum. Arkadaşlar alayım dedim, bir baktım ki yani doksan dokuz sente aldığım konserve, e, bir altmış dokuz oldu.
bir yetmiş dokuz mu neydi ya? bir altmış dokuz.
Ben şimdi fiyatlarla isimleri karşılaştırıyorum. Acaba hani yanlış bir şey mi okudum diye. Ben gördüğümde şaşırdım. Yani zam olur olur da hani öyle yüzde elli,
Her şeye zam gelmiş.
yarı yarıya.
Her şeye zam gelmiş.
Her şeye zam geldi. Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım, her şeye de zam var dediğim gibi. Pırasa alayım dedim. Pırasanın tanesi altmış dokuz sent.
Buyur.
İnce veya kalın al, hiç fark etmiyor.
Yani.
Hayret.
Her şeye değil mi?
Bir de bana arkadaşlar yorumlarda, belki o yorumları görüyorsunuzdur.
Zamlanmış.
Kompleti veririz.
Evet, yorumlara aldırış etmiyorum. Yazan yazsın. Hiçbir şey de demiyorum. Bana bir yorumlarda böyle sizlerle ben bir şeyler paylaştığım zaman, pahalı veya ucuz dediğim zaman birkaç böyle birkaç kişi var.
Jetzt aber.
Bana taktılar, öyle söyleyeyim. Benim kanalım olsun, bana olsun. Bana diyorlar ki ne? İşte size acımak mı var? Evinizde üç çocuğunuz var, üçü çalışıyor, eşin çalışıyor. O yetmiyor.
Çok şükür.
Tabii ki çok şükür, elhamdülillah. O yetmiyor, bir de sen, e, YouTube'dan para kazanıyorsun video yaparak. Evet, çok şükür, elhamdülillah kazanıyoruz.
Sizin sayenizde gene kazanıyoruz.
Çocuklarım da, aynen çocuklarım da çalışıyor, mes-, çalışıyor demeyeyim, meslek yapıyorlar. Çok şükür, evet. Kendi harçlıklarını çıkarabiliyorlar. Kendi mazotlarını, benzinlerini alabiliyorlar. Yetmediği yerde bir anne baba olarak biz de arkasındayız onların. Biz de karşılıyoruz. Zaten videolarda görüyorsunuz arkadaşlar. Çok şükür elhamdülillah çocuklarım bizimle beraber, yani bizle, anneyle babayla kalıyor. Bir evdeyiz, bir evde yiyip içiyoruz, bir tencerede kaynatıyoruz. Çok şükür. Ee, baba çalışıyor. Çok şükür. Ben de tabii ki mutfağa birazcık katkım oluyor. Böyle videolar yaparak, sizler izleyerek ben de kazanıyorum. Kazanmıyorum değil.
Hepinize buradan teşekkür ediyorum ama o bayanın bana dediği işte sen de pahalılık var dediysen artık biz ne yapalım diyorlar.
Yani sizin gibilerine acımak mı var dedi yanılmıyorsa.
Sen e, tamam işte devam ediyorum. Sizin gibilerine acımak mı var? İşte sen de pahalılıktan bahsediyorsun. Sen hiç bahsetme. Ee, sen neden her şeyin ucuzuna gidiyorsun? Neden ucuz bir şeyler arıyorsun? Gibi gibi şeyler. Arkadaşlar benim maddi durumum iyi olabilir veya zengin olabilirim veya fakir veya yoksul. Neden ben uygun fiyatlı aramayayım, bulmayayım?
Rabbim kimseye muhtaç etmesin.
Niye yani? Bana yasak mı var? Demek ki ben bu seviyeye geldiysem ben de demek ki o yollardan geçtim ki bu seviyeye geldim. Hemen yükseklerden uçmaya gerek yok.
Ya.
Alacağım ürün orada o parayken mesela beş lirayken niye ben on lira vereyim?
Ya Rabbim kimseye, kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Yüksekten uçanlar düşüşleri de yüksekten düşünün artık, ne demek istedim.
Çabuk olur.
Yani yani Rabbim az verip de aratmasın, çok verip de şımartmasın diyeyim.
İlk, aynen. Aynen. İlk başta nereden geldiğimizi unutmayalım. Benim maddi durumum iyi diye de gidip hemen hani en pahalı, tabii boğazdan kısamayız.
Maddi durumumuz elhamdülillah diyelim de yani e, bu evin içinde tek çalışan benim.
Kesinlikle
Çocukların dediğin gibi meslek parası kendilerine anca yetiyor. Benzinidir. Zaten yurt dışında kalanlar biliyordur Almanya'da em, e, meslekten ne kadar kazandıkları.
bilirler. Evet. Hı hı.
E, bu çocukların kendi harçlıkları, benzinleri, sigortası zaten her şey ortada.
Aynen arkadaşlar.
Yani havadan uçmayalım hepimiz için.
Aynen. Sonuçta çocuklarımız evet meslek yapıyor ama onlar tam bir maaş almıyor. Burada yaşayanlar biliyordur. Buranın devleti onların cep harçlıklarını veriyor. Dediğim gibi araçları varsa o bile yetmiyor. Yeri geldiğinde biz ekstradan karşıladığımız bile oluyor. Arkamda oturan Ömer elini uzattı ya, belki yüzünü görmemiş olabilirsiniz. Öyle yani arkadaşlar. Konuşurken, yorum yaparken lütfen biraz düşünelim. Düşünerek yorum yapalım. Yüksekten uçmayalım, havalanmayalım.
Aynen. Neydim ne oldum demeyelim.
Aynen. Gurbetteysek, bu duruma da geldiysek,
Oturarak gelmedik.
aynen. Her şeyi alnımızın teriyle çalışarak, hepimiz öyle keza. Ve birazcık da değerini, kıymetini bilerek
Hepsi uyuyor bugün trafikte. <laughs> Niye sen durdun?
Öyle yani o yorumlar yani bilmiyorum çok tuhafıma gidiyor. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani uygununu aramak suç mu?
Ya en basiti böyle bir soralım. Burada domates iki lira, aynı domates öbür tarafta beş lira arkadaşım. Hangi yerden alırsın? En basiti bu.
Yani.
Ya da laf gelişi olarak diyelim. Aynı televizyon burada beş yüz lira, öbür tarafta bin beş yüz lira ya da sekiz yüz lira, en basiti.
Evet.
Nereden alırsın?
Yani bu para sonuçta kolay kazanılmıyor. Sabahın köründe, sabahın karanlığında işe gidip akşamın karanlığında tekrardan eve geliniyor. Bir de öyle düşünelim. Çoluk hay, ben e, bura için demedim.
Ya sadece bura için değil o. Türkiye'de yaşayanlar için de her yerde yani çalışanlar bilir.
Tabii ki, tabii ki.
Para nasıl zor kazanılıyor.
Tabii ki. Rab
Harcarken nasıl harcayacağını düşünüyorsun. Alırken e, nasıl alacaksın diye. Bir şey alacağın zaman bu iki ay belki onun için para biriktiriyorsun. Yani bunları hepimiz burada yaşıyoruz.
aynen.
Burada değil yani hepimiz yaşıyoruz.
Aynen.
Yani devir bunu gösteriyor. Ya gelmişler konuşuyorlar. Sizin gibilerine düşünmek mi acımak mı var? Ya ben bana acı demiyorum. Allah razı olsun. Senin konuştuğuna Rabbim sana acısın aslında öyle düşünmelerini.
Evet.
Bir şey demiyorum ama olmasın. Hoşuna gitmiyorsa dislike atsın. Bacım konuşman hoşuma gitmedi desin. Yeter.
Zaten merak etme, dislike'ları atan onlar. Zaten videomu koyar koymaz daha saniye geçmeden anında
Ya kabul, bacı konuştuğun hoşuma gitmesin desin. Yeter, başımın üstünde yeri var ama gerisini de kalp kırıcı şekilde yani.
karıştırma.
Hoşuna gitmedi mi? Amenna.
Aynen. Ne diyelim?
O kadar basit.
Ne diyelim? Onların seviyeleri, görgüleri de o kadarmış demek ki. Hı. Böyle arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum nereye gidiyoruz. Eve doğru mu? Daha evden çok uzaktayız. Onu söyleyeyim ama. Eve giderim. Şu odaları bir bakayım bir İlknur'a falan söylerim. O evde. Hemen bir moplarız yerleri. Hemen halıları sererim. Bir makineyle çektiririm onu.
Aynen.
Güzelce yerleştiririz. Bakalım inşallah halılarım güzel olur.
Olmasa da gene başka yere kullanırsın.
Yok olur olur. Fazla uzun almadım arkadaşlar. bir elliye seksen santim mi öyle bir şey. Fazla uzun değil. Zaten evlerimiz de o kadar fazla büyük değil. Ya gerçi benim
Ya uzun alırsın da kullandığımız alan küçük olduğu için.
küçük, aynen onu demek istedim.
Aynen, mesela mutfağı oraya sen gidip bir metre bir metre alıp koyamazsın. Alan dar olduğu için.
Zaten mutfaktaki çok uzun İbo. Kapıya değdiği için değiştiriyorum arkadaşlar.
Evet. Yani kullandığımız alan dar küçük olduğu için küçük halı alıyoruz.
Dar. Hı hı. Evet.
Öyle diyelim.
Aynen öyle.
Öyle arkadaşlar, başka ne diyeyim? İstiyorsanız burada videoyu kapatayım. Fazla uzatmaya gerek yok. Biz şimdi eve gideriz. Belki bir şeyler paylaşırsam evde tekrardan yeni bir vlog açarım. Böyle muhabbet muhabbeti açtı. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Buradan tekrardan söylüyorum. Yazdığınız o kişilere söylüyorum. Yorumlarınız beni hiç ilgilendirmiyor. İstediğinizi yazın, istediğinizi söyleyin.
Açık sosyal medya, bir şey diyemem.
Yo, bir şey demiyorum. Yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız yazın. Ama kalp kırmamaya dikkat edin. Biraz düşünerek yazın. Kendinizi benim yerime koyun. Belki gurbette değilsiniz. Burada buranın havasını, nasıl yaşanıldığını belki bilemeyebilirsiniz.
Ya belki burada yaşıyordur. Onun hayatı tarzı tarzı çok değişiktir.
Bilemem. Evet.
Benim hayat tarzım, yaşantım bu.
Ya, ya da şöyle bir şey. Ben size ayak uyduramam. Siz de bana ayak uyduramazsınız.
Aynen. Herkesin bir yaşantısı, bir tarzı, bir şeyi var.
Siz aynen sizin sevdiğinizi ben sevemem. Benim sevdiğimi de siz sevemezsiniz. Renkler ve zevkler ayrıdır arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Burada da videomu kapatayım. Böyle muhabbetli bir vlog oldu. Kendinize iyi bakın. İnşallah başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.